İlçe temsilcimiz Saadet Gençoğlu hanımefendi buradalar. Hoş geldiniz kendilerine. Halef Selef bir aradalar.
Evet.
Şu anda aramızda yine Silivri ilçe temsilcimiz Simge Kandemir Kesen hanımefendi var. Hoş geldiniz. Beylikdüzü ilçe temsilcimiz Deniz Tekin beyefendi aramızda. Kendilerine hoş geldiniz. Büyükçekmece özür diliyorum. Düzeltiyorum. Beylikdüzü İsmail Bozan ilçe temsilcimiz burada. Hoş geldiniz diyorum. Esenyurt ilçe temsilcimiz Serhat Karakoç burada. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Çiçek Yağmur hanımefendi aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Oda Başkanımız Yücel Akdemir Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Divan, çok değerli Genel Başkanım, çok değerli Genel Sekreterim, odamızın değerli yönetim kurulu üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il saymanı, değerli dernek başkanlarım, dernek yöneticilerim, çok değerli meslektaşlarım, sizleri odamızın yönetim kurulu adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Zor bir dönemi geride bıraktık diyemeyeceğim. Zor bir dönem. Hem pandemi koşulları, hem ekonomik koşullar, hem de siyasi sıkıntılarla artarak devam ediyor. Görünen o ki geçtiğimiz günleri arayacağız. Onun için artık zor günleri geride bıraktık. Zor bir dönemden geçtik sözü biraz daha hafif kalıyor. Bu süreçte sıkıntılarımız belli. Mesleki konulara çok girmeyeceğim ama sadece şunu söyleyeyim. Mesleki sorunları yaratan biz değiliz. Bizler elimizden geldiği kadar mesleki sorunları derliyoruz, toparlıyoruz. Çözüm önerileriyle birlikte yukarıya iletiyoruz. Birçok konu parlamentoda kanun düzenlemesine kalıyor. Ülkenin sorunlarının parlamentoda düzenlenmediği, bir kişinin karar verdiği bir ortamda bizim sorunlarımızın nasıl çözülebileceğini siz düşünün. Dolayısıyla da bizim sorunlarımız da çözülmüyor açıkçası. Çözülmüyor. Bu siyasi sıkıntı, bu hukuksuzluk devam ettiği müddetçe de ne kadar çalışırsak çalışalım bu sıkıntıların temelde çözüleceği yok. Günlük beyanname uzatma, hafifleme, öteleme, taksitlendirme, af gibi konularla uğraşmaya devam ediyoruz. İşte bu sıkıntılar içinde ben de aramızdan ayrılanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hastalığı, sıkıntısı devam edenlere teşekkür ediyorum. Genel merkez yöneticilerine, başkanıma bir teşekkürüm var. Ayın 8'inde başladı genel kurullar. Tam takım imkanlar ölçüsünde bütün genel kurulları takip ediyorlar.
TÜRMOB Genel Sekreterimiz bu kadar iş yoğunluğunda bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Ona teşekkür ediyorum. Odadaki yönetici arkadaşlarım çok yoğun. Bugün oda sekreterimiz, oda saymanımız, yönetim kurulu üyelerimiz burada. Tabii en büyük teşekkürüm gönüllülük bazında bu şubeleri ayakta tutmaya çalışan şube başkanlarımıza, şube yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Aslında teşekkür edilmesi gereken, hepimize teşekkür edilmesi gerekiyor. Birçok genel kurulda söyledim. Pandemi dönemi sıkıntılı bir dönem. Bu dönemde hepimiz sağlıkçılara teşekkür ettik. Sağlıkçılara minnettarız. Fakat gözden kaçsa da sağlıkçılar kadar önemli bir mesleki grup daha var, mali müşavirler. Kim ne derse desin bugün ülkede çarklar dönüyorsa, işletmeler ayaktaysa, pandemi döneminde milyonlarca insan evine ekmek parası götürdüyse bunda bizim imzamız var değerli arkadaşlar. Kimse göz ardı etmesin. Bu çok büyük bir hizmet. Kim ne derse desin, para olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Afrika ülkelerini görüyorsunuz. Daha aşının ağası bile oraya gitmedi. Her şey ekonomiyle bağlantılı. Ekonomi bugün kör topal yürüyorsa bunun altında da bizim imzamız var. Teşekkür bekliyoruz. Doğrudur, bu ortamda heykelimizin dikilmesini beklemiyoruz. Ama sorunlarımıza biraz duyarlı olunmasını, sesimize biraz, biraz kulak verilmesini istiyoruz. Maalesef tüm gayretlerimize rağmen buna da kulak verilmiyor değerli arkadaşlar. Düşünün, son 4 yıla 5 yıla dönüyorum. Bu kadar çabamıza rağmen, bu kadar iyi niyetle uğraşmamıza rağmen geçtiğimiz günlerde TÜRMOB Yönetim Kurulu'nun üstün gayretleriyle yeni bakanımız nihayet randevu verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yani 5 yılda bir tane randevu değerli arkadaşlar. Bu kadar önemli hizmete. Biz tabii bunların gerekçelerini biliyoruz değerli arkadaşlar. Nereden kaynaklandığını da biliyoruz. Mesele bizi sevip sevmemeleri değil. Bizim anlayışımızı sevmiyorlar değerli arkadaşlar. Bizim cumhuriyete, demokrasiye, hukukun üstünlüğüne bakışımızı sevmiyorlar. Yoksa kişisel olarak bizimle bir sorunları yok. Bizim düşüncemizi sevmiyorlar. Bizden bekledikleri şu. Hani onlarda biat kültürü var ya, biat ettirdikleri gibi bize diyorlar ki şu inadınızdan vazgeçin diyorlar. Gelin yanımızda durun diyorlar. Bizden yana taraf olun diyorlar. Her istediğinizi yapalım diyorlar değerli arkadaşlar. Bizden bunu bekliyorlar. Daha bizden bunu çok beklerler. Ömürleri buna vefa etmez değerli arkadaşlar. Ömürleri buna vefa etmez.
Biz yıllardır şunu söyledik. Meslek bizim ortak paydamız. Cumhuriyet, demokrasi, hukukun üstünlüğü, kadın hakları bizim ortak değerlerimiz, bizim vazgeçilmezimiz. Biz ortak değerlerimiz için ortak paydaki çıkarlarımızın yarattığı sıkıntıya razıyız değerli arkadaşlar. Biz adımız gibi biliyoruz. Ortak değerlerimiz gittiğinde ortada ne meslek kalır, ne meslektaş kalır, ne meslektaşın çıkarları kalır değerli arkadaşlar. Temel olan bu ülkenin ortak değerleridir. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Biz bugüne kadar bugünkü düşüncelerimizden taviz vermedik. Bundan sonra da taviz vermeyeceğiz. Hep birlikte omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Eksiklerimiz olacak, hatalarımız olacak. Zaman zaman art niyetten kaynaklanmayan yanlışlarımız olacak, kırgınlıklarımız olacak. Bunların hepsini gidereceğiz değerli arkadaşlar. Ufak tefek kırgınlıkları 2022'de de 2021'de de bir kenara atacağız. Önümüzde çok önemli bir süreç var. Hem odayla ilgili sınavlar hem demokrasi, cumhuriyetle ilgili sınavlar bizi bekliyor arkadaşlar. Çok zorlu bir süreç var. Bizim bir farkımız var değerli arkadaşlar. Biz bir taraftan ülkeyle ilgili değerlerimizde cumhuriyet geleneğinden, demokrasi geleneğinden gelirken diğer taraftan meslekte de kurucu bir gelenekten geliyoruz değerli arkadaşlar. Bizim anlayışımız bir siyasi partinin arka bahçesi olarak kurulmadı. Bizim anlayışımız bir yerlerde koltuk kapmak için de kurulmadı değerli arkadaşlar. Bu odaları biz kurduk. Bu mesleği bu noktaya biz getirdik. Dernekler sürecinde, gönüllü örgütlenme sürecinde biz vardık. O kadar bu gönüllü örgütlenmeye sahip çıktık ki dün gönüllü örgütlenmeleri 40 yıldır, 45 yıldır götürüyoruz. Bugün de gönüllü örgütlenmelere sahip çıkıyoruz. Gönüllü örgütlenmeler çok önemlidir. Bundan sonra da sahip çıkacağız. Bu düşüncelerle ben hem emeği geçen değerli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yeni göreve gelen arkadaşlara başarılar diliyor. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Oda Başkanımız Yücel Akdemir Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü.